Thapki çekil!
Hey, bekler misin? Nereye gidiyorsun söyle. Thapki ile ilgilenecekse kendi kocası ilgilenir. Eğer Tanrı izin verirse hep onun yanında kalacaktır. Hı?
Yenge, yenge sen iyi misin canım?
Thapki, sen iyi misin?
Ya Thapki sen delirdin mi? Onu patlatmanı sana kim söyledi?
Thapki, onları yakarken dikkatli ol, tamam mı? Bihaan dikkat et. Hadi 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 hepsini yakalım.
Sen iyi misin? Gerçekten de yalan söylemiyormuşsun.
Vay Dhruv, İnsanlar bunu uzaktan yakmaya bile korkar. Ama sen elindeyken yaktın. Bu harika bir şey. Herkes meşgul. Şimdi tam zamanı. Gidip görevimi tamamlayacağım. Bekle de gör, seni izlemek çok eğlenceli olacak. Kendini beğenmiş ukala Bihaan Pandey. Aa, Dhruv, sen devam et. Ben de içeri gidip bir şeyler içeyim, tamam mı?
Balu, hadi bağış törenine başlayalım. Zarfları çıkar hadi.
Tamam anne. Bu Thapki'nin zarfı. Thapki kızım 10 kiloluk Hint takımını bağışlıyor.
Vay canına Thapki. Bugün çok güzel bir gün oldu. Gerçekten çok iyi bir şey yaptın ha?
Aa, böyle söyleme babaanne. Yoksa bağışlamak için gidip sarılarını getirecek. Değil mi Thapki?
Bu da Vasundra'nın zarfı. Ve Vasundra bu sefer Bihaan'ın çocukluk bisikletini bağışlıyor.
Manohar.
Gördün mü? Annem çocukluk eşyalarımı ne kadar çok seviyor. Bu yüzden bisikletimi bağışladı.
Şimdi de sırada Dhruv Pandey var. Dhruv Pandey'in bağışladığı şey ise anılar mı?
Bütün bunlar da ne Dhruv?
Bunlar benim geçmişim Şada. Bunlar eskiden hayatımın bir parçasıydı. Ama artık onlara ihtiyacım yok.
Zaten geçmişi unutmak en iyisi. Eğer anılarını unutmazsan nasıl yeni şeyler yaşarsın?
Kesinlikle haklısın Şada.
Sıradaki zarf Şada'ya ait. Şada'nın bağışladığı şey ise bileziği.
Şada canım, bekle. Bak canım, bunlar pahalı şeyler. Sen bu sene bağış yapma. Seneye başlarsın, değil mi anne?
Olur.
Teyze lütfen. Bırakın bağışlayayım. Bu Diwali'yi hayatım boyunca hatırlamak istiyorum. Benim için değerli olan bu. Takılar değil.
Bu da Thapki'nin zarfı.
Evet amca. Ben de Thapki'nin ne bağışladığını bilmek istiyorum.
Çanta. Çanta.
Thapki? Bu çantanın içinde ne var ki bunu bu kadar çok seviyorsun?
Bu çantanın içinde benim bütün hayatım var. Size göstereyim.
Bu çanta benimle annem ya da babam gibi ilgilenir. Ne zaman acıksam bu çanta bana yemem için şekerler verir. Ne zaman canım yansa bu çanta bana ilaç verir. İp ve iplik, <laughs> kurdele, bant, dikecek bir şeyler ve bu. <laughs> Bir şey yazmam gerektiğinde bu çanta bana kalem, kağıt, her şeyi verir. Ve bunlar. Bunlar da annem ve babamın bana verdiği kartlar. Bütün bunları bana babam, annem, Aditi ve Şup verdiler. Şada ne zaman üzülsem bunlara bakıyorum ve beni mutlu ediyorlar. <laughs>
Gerçekten mi? Adını çok iyi taşıyorsun. Acayip çılgın ve ilginç birisin.
Ben bu çantayı baba bağışlamak istiyorum.
Çok güzel hayatım. Bunu yaparak insan fedakarlığı öğrenir.
Babaanne, ama bütün bunlarla birlikte bir şey daha bağışlamak istiyorum. Manohar, buraya getir lütfen. Babaanne, bunlar kitaplarımın bir kısmı sadece. Bu çantayı alan çocuğun bu kitapları da almasını ve bu kitapları çantasına koyarak okula gidip dersine çalışıp hayatta başarılı olmasını istiyorum.
Vay canına. Thapki kızım, yıllardır pek çok şey bağışlıyoruz. Ama senin yaptığın bağışlar hepsini geçti. Gerçekten Thapki. Biz bizimle olduğun için gerçekten çok şanslıyız.
Manohar, eşyalarla dolu olan tarafı dengeleyip tahılları bir yere koy ve sonra eşyaları kaldır. Böylece diğerlerini de tartarız.
Manohar, sana yardım edeyim.
İşte bu da Bihaan Pandey'in zarfı. Bihaan Pandey'in bağışladığı şey ise Thapki. Ne yazdın sen? Nasıl böyle saçma bir şey yapabilirsin?
Hayır baba, onu ben yazmadım.
Bu öyle kendi kendine mi yazıldı?
Böyle bir günde Thapki'nin adını yazmayı nasıl düşünebilirsin?
Hayır babaanne, ben
Hem yapıyorsun hem yalan söylüyorsun.
Thapki bak, yemin ederim onu ben yazmadım. Kağıtta neden senin adın yazıyor bilmiyorum.
Canım, sen onu aldırma. Hepimiz Bihaan adına senden özür dileriz. Bu kağıdı atın, bu sayılmaz. Başka bir kağıt çıkarın.
Bekle baba. Baba, eğer bu kağıda yazılan her şeyin ağırlığınca tahılla birlikte bağışlandığı bir aile geleneği ise ne olursa olsun Bihaan'ın dileği kesinlikle yerine getirilecektir. O kağıda benim adımı yazmış olsa da bu geleneği yerine getireceğim. Buna söz veriyorum babacığım. Sorun değil. Tartıya oturmaya hazırım. Sorun değil. Tartıya oturmaya hazırım.
Thapki canım, sen ne yapıyorsun? İn aşağı.
Hadi kalk hayatım.
Kalkacağım babaanne. Tabii ki kalkacağım. Ama önce bu ailenin geleneğini yerine getirmeliyim. Yoksa Bihaan'ın bağışı hiçbir işe yaramayacak. Manohar, ne bekliyorsun? Diğer tarafa tahılları koy.
Kızım, sen bu ailenin bir üyesisin. Bizim sorumluluğumuzsun. Sana karşı yanlış yapılmasına izin vermeyeceğim. Senin yerin orası değil. Buraya, yanıma gel kızım.
Baba, eğer ben bu ailenin saygısını taşıyorsam bu ailenin geleneklerini de yerine getirmeliyim.
Bizi daha fazla utandırma kızım. Bihaan adına senden özür diliyorum.
Baba!
Sus! Sen sakın karışayım deme.
Biraz patlamış mısırla içecek bir şeyler olsaydı bu filmi izlemek daha eğlenceli olurdu. Hadi ama Thapki ve Bihaan, beklemeyin, tartışmaya başlayın.
Hadi gel kızım. Eğer kalkmazsan ben kendimi suçlayacağım.
Baba lütfen karşımda ellerini birleştirme.
Bay Balvinder, sanırım biz artık gitsek iyi olacak.
Olamaz. Gerçek eğlence yeni başlamıştı. Ve babam...
Tamam. Görüşürüz. Bugün için üzgünüm.
Sen ne diyorsun ha? Biz bir aileyiz. Hoşça kalın.
Dhruv oğlum. Oğlum, onları kapıya kadar geçir.
Hayır teyze. Bence Dhruv ailesinin yanında kalsa daha iyi olur.
Şada canım, yarın bir ara buraya gel. Birlikte sizin nişanınızı konuşalım.
Söyle bakalım. Bu konuyu konuşma zamanı geldi. Sen ne hakla Thapki'nin adını o kağıt parçasına yazarsın?
Baba lütfen güven bana. Onu ben yazmadım.
Güvenmek mi? Sana kendimden daha çok güvendim ben. Ama gözümüzün önündeki gerçeği eskisi gibi göz ardı etmeyeceğim. Bu kadar yeter.
Baba ama bunu gerçekten ben yapmadım diyorum.
Sus!
Baba yapma. Baba lütfen yapma.
Ama bu yaptığı hata öyle basit bir şey değil.
Baba Bihaan bir hata yapmadı. Karısını bir eşya olarak gören ve onun adını bir kağıda yazan bir adam o. Baba bu nasıl bir hata olabilir ki? O bir eşyayla bir insan arasındaki farkı bilmeyen bir adam. Normal değil mi? Benim bu tartıya oturmamı istemesinde ben bir hata göremiyorum. Yani benim acı çektiğimi görmekten mutlu olan ve benden her şeyi esirgeyen birinin bunu yapmasında nasıl bir hata olabilir ki baba? Ben bir hata göremiyorum. Hayır, göremiyorum. Beni kızın gibi görüyorsun değil mi? Bugün birkaç gün için bile olsa ben bu evde gelininiz olarak yaşıyorum. Ama baba, bu evliliğin yalnızca bir adı var. Ve bu sözde evlilikte biri benim adımı bir kağıda yazdıysa bu bir hata değil. Gerçekten değil.
Baba, sen sakın Bihaan'a kızma. Kaderim böyleymiş. Ben bile kaderime kızıyorum biliyor musun? Bütün öfkemi ondan çıkaracağım. Neden biliyor musun? Çünkü çocukluğumdan beri herkesin karşısında beni komik duruma düşürdü. Çok çok komik duruma düşürdü. Kekeleyerek dua ediyorum ve sürekli benimle alay ediyor insanlar. Biliyor musun, ailemin evinde küçücük bir çocuk olsaydım, orada babamın küçük kızı olarak hiç büyümeden sadece evde otursaydım. Ben çok çok üzülüyorum.
Hayır kızım. Böyle şeyler söyleme. Dünyaya kızabilirsin ama kaderine sakın kızma kızım. Sen eskiden ailene aittin, şimdi de bizimlesin. Ama her şeyden önce bizi Tanrı yarattı. Tanrı'nın daima senin yanında olduğunu düşün. Sakın üzülme. Hayır kızım. O seni asla yalnız bırakmaz. Ve şunu iyice anlamalısın. Sana bugüne kadar döktüğün gözyaşlarının 10 katı mutluluk verecektir. Bu evde senin başına gelen kötü şeylerden sonra hala bizimle birlikteysen, bu senin yüceliğindir. Senin cömert ve iyi tavırları sayesinde hepimiz huzur içindeyiz. Yoksa Tanrı bizi affetmeyecektir. Bu serserinin yaptıklarını ise asla affetmeyecektir. Artık ağlama kızım. Bir evin temeli o evin kızları ve gelinlerinin gözyaşlarıyla sarsılır.
Ne isterseniz onu düşünün. İsterseniz beni suçlamaya devam edin. Ama yine de söylüyorum, onun adını ben yazmadım.
Hala yaptıklarından utanmıyor musun?
Hala mı? Baba, öncesiyle şimdi arasındaki fark ne? Yalnızca Thapki daha önce böyle ağlamamıştı. Ve şimdi hepiniz o ağladıkça ağlıyorsunuz.